Programımızın yeni bölümünden herkese merhabalar. Trendyol Süper Lig'in yirmi birinci haftasının, e, bizim açımızdan önemli olan maçı Fenerbahçe Sivasspor, e, özür diliyorum Fenerbahçe Samsunspor bir bir sona erdi. E, bu maçla ilgili konuşacağız. Puan kaybettik uzun bir aradan sonra. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Ee, yani Livakovic'in hatasından diyelim. Yediğimiz golle beraber bir birlik bir, e, beraberlik var. Maçla ilgili düşüncelerin genel olarak neler? İlk yarı ve ikinci yarı olarak. Çünkü birçok atak bulduk. Yaklaşık, e, yirmi dört tane şut denememiz olmuş. Şu anda toplam şut denememize bakıyorum. E, yirmi dört şutta yedi isabet. E, yüzde altmış yedi topla oynama. sekiz korner. Skor bir bir. Ne dersin?
Ee, ben bu maçı biraz e, şampiyonluğu kaybettiğimiz Trabzonspor maçına benzettim. iki bin on sezonundaki, on on bir sezonundaki maça benzettim.
dokuz on.
dokuz on, ha, dokuz on pardon. dokuz ondaki maça benzettim ben bunu. iki bin dokuz iki bin ondaki. Ee, şimdi e, bir taraftan da bu maç özeline baktığımızda e, biz maçın başında topu Samsunspor'a verdik. Ee, bununla beraber e, Samsunspor'a topu bıraktığımızla beraber e, yoğun presle devam ettik maça. E, onlar aynen ondan sonra golü bulduk.
Bir şekilde de golü bulduk zaten.
Zaten topu onlara bıraktığımız için zaten e, presle başlayacağımız belliydi aşağı yukarı.
Evet.
E, bunun akabinde e, gol bulduk. E, tabii ilk yarıda kaçan goller de vardı. İki tane Dzeko'nun kaçırmış olduğu gol vardı. Bir de Dzeko'nun ikinci yarıda bir tane kaçırmış golü, o kaçırmış olduğu bir gol vardı. Yani Dzeko bugün toplam üç tane gol kaçırdı. E, Tadic'in kaçırmış olduğu gol vardı. İrfan Can bir gol attı. Bir de gol kaçırdı. E, szymanski de e, kaçırdığı bir pozisyon vardı. Özellikle e, ben Szymanski'nin bir pozisyonda e, Bonucci'nin bir uzun bir pası vardı.
Hı hı.
E, o pozisyonda da bir gol kaçtı. Aynı pozisyonu aynı pozisyonu Oosterwolde yaptı. Bonucci gibi. Uzun pas attı.
Evet.
Szymanski pozisyonun içindeydi. E, rakip savunma engelledi. Yani Bonucci'nin ben bugünkü maçta Oosterwolde'yi nasıl etkilediğini gördüm olumlu yönde. E, bu paslarını da görmüş olduk. E, tekrardan toparlarsak e, İlk yarı ile ikinci yarı kadar e, geceyle gündüz gibi bir fark vardı. E, daha fazla bastırdık ikinci yarı. Olağanüstü bastırdık. Ferdi yani neredeyse biraz daha e, sprint atsaydı gerçekten injury olacaktı. Vitor Pereira'nın dediği gibi. Takımın yarısı sakat olacaktı neredeyse abi.
Evet.
Olağanüstü bir tempoda bastırdık yani. İnanılmaz. Fred zaten sakatlandı. Fred son iki üç dakika çıktı. Artık adam dayanamadı abi. Takımın en fazla koşan adamıydı Fred.
Abi yani o kadar çok herkes koştu ama ilk yarıda bizim bir sıfırla bırakmamız bence bizim, e, handikapımız oldu. Yani o bir sıfırla değil de bir iki üç sıfırla girmemiz lazımdı. E, çok goller kaçırdık. Ama ben hocanın da şimdi bir de hocanın eleştiri kısmına gelelim. Yani neden çift forvet oynatmıyor? Neden Dzeko'yu çıkartıyor oyundan? Şimdi ben olsam öyle bir durumda Tadic'le, e, pardon, e, Batshuayi ile şeyi ka-, bırakırım oyunda. Dzeko'yu bırakırım. Bir de ki İrfan'ı kesinlikle çıkarmam. Yani bu kadar istim üstünde bir İrfan ilk yarıda gol atmış. Hani sokacaksan Batshuayi'yi tamam sok. Ama orada bir dört dört ikiye dön. Hani Tadic'e de dayandı biraz. Tadic ki ilk golde mü-, müthiş pası verdi. Attığımız golde pası verdi. Hani, e, Tadic'i de oyunda tutabilirdi. Hocanın değişikliklerinde biraz, e, ben hani aceleci ve bir anda birçok değişikliği aynı anda yapmasından dolayı böyle bir, e, nasıl söyleyeyim, harala gürele acele bir şekilde, e, bir sistem oluşturmayı düşündü. Emre Mor her zamanki Emre Mor. Yani pasın şiddetini ayarlayamıyor. En sonunda son dakikalara doğru İsmail bir tane po-, e, top kaçırdı ayağından. iki bir oluyordu Livakovic olmasa orada. Yani, e, bu-, bugün sıfır puanla da ayrılabilirdik buradan. Dolayısıyla, e, yani tabii bu kadar risk aldıktan sonra normal bir şey arkada bırakmamız ama ben bu kadar bastırdıktan sonra bu golü bulamamamız. En son Krunic vurdu bir tane, direğin kenarından çıktı. Artık orada saç baş oldum zaten. Yani bugün yirmi dört şutta bir gol bulabilmemiz gerçekten çok üzücü ya.
Şimdi e, şöyle devam edeyim ben. E, bugün Tadic etkisizdi. Zaman zaman etkili olduğu maçları gördük ama bugün bugün özelinde e, yine bana göre varlık gösteremedi. Yine e,
Sadece gol pasını verdi İrfan Can'a. Hani o şık bir pastı.
gol verdi.
Onun dışında çok fazla bir etkinliği yoktu. Yani Ferdi'nin kanadında Ferdi artık ciğerini bırakacaktı ortaya. Ee, özellikle ikinci yarıdan bahsediyorum. Ben her Ferdi'nin ayağına geldiğinde bir tehlike gördüm çünkü. Ve en ciddi tehlike onun ayağındayken vardı. Ee, o yüzden hani sol kanatta, e, yani King girdi daha sonra oyuna ama King'den ziyade Ferdi vardı yine orada.
E, tabii tabii. Tabii doğru.
Mert Müldür iyiydi. Bugün iyilerden bahseder, yani bahsedersek. Mert Müldür de iyiydi.
Mert Müldür değil. E, Mert Müldür değildi ama bugün e, ben özellikle ikinci yarıya ben e, İsmail Hoca'nın Krunic'le başlaması gerektiğini düşünüyordum maçı izlerken. E, niye dersen o orta alandaki e, aktif halimizi biraz daha e, genele yaymaya çalışmamız gerekiyordu. Yani maçın geneline yaymamız gerekiyordu. Bunu söyleyebilirim. E, Szymanski, Krunic, Fred olsaydı bence ikinci yarının başında tabii İsmail çıkıp da Krunic girseydi e, daha da farklı işlere imza atabilirdik Fenerbahçe olarak.
Evet.
İsmail zaten az önce dedin sen, e, son dakikada çok inanılmaz bir şekilde bir hata yaptı. Artık o da yani maç kopacaktı abi. Ya gol yiyecektik ya gol atacaktık. Yani İsmail Hoca'nın değişikliklerine ben baktığımda İsmail Hoca beraberliği düşünmedi abi. Ya ben bu maçı alacağım diye düşündü ya da kaybedeceğim. Yani değişikliklere baktığımızda bunu görüyoruz. Son on dakika on beş dakikadaki değişikliklerle. Ya diyor artık ben ya bu maçı sökeceğim ya da kaybedeceğim. Zaten İsmail'in hatasına da baktığımızda tekrardan söyleyeyim. Az kalsın gol yiyorduk. Ama Livakovic de üç dört tane bugün çok önemli top çıkardı.
Evet.
E, tabii e, Livakovic'e ne kadar biz e, sahip çıksak da kendisini olumlu yönde tebrik etsek de e, hatalarını da abi söylemek durumundayız. E, yani çok acayip bir gol oldu abi yani yakışmadı kendisine. Onu söyleyeyim öncelikle. Yani profesyonel bir kaleci.
Ya bu, bu tarz golleri, bu tarz golleri çok görmüyoruz ama yüzde yüz kaleci hatası bu. Yani, e, adımlamasında artık kendi, e, kendi konumlandırmasında bir hata olduğu için yedik golü.
Tabii tabii. Ya sağlık olsun e, diyelim. E, tabii ama eğer biz bu maçtaki gibi oynarsak tempolu ben şampiyonluktan eminim abi. Şüphem yok. Bu tempoda oynarsak. Ama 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 bu tempoyla oynamakla beraber, bu tempoda oynamakla beraber e, kesinlikle abi yakaladığımız fırsatları gole çevireceğiz.
Ya oyunda hiçbir sıkıntı yok. Oyunda hiçbir sıkıntı yok. Evet.
Yoksa biz
Ama zaten abi sen de demiştin Samsunspor'un, e, diğer takımlara benzemeyeceğini, güçlü bir takım olduğunu.
tabii tabii.
Yani şu andaki Samsunspor'u. Şimdi gitti Da Costa'yı da aldılar şu anda. Yani kadroda kaliteli bir Douglas Costa, pardon Douglas Costa mıydı? Aynen.
Costa aynen.
Ee, yani iyi bir kadro ve sağlam bir yapılanmaya, böyle Adana Demirspor vari bir, e, yola doğru gidiyorlar onlar da. O yüzden bence hani, m, güçlü bir rakipti. Ama bu kadar pozisyon bulduktan sonra bunları neticelendiremememiz yani bizim gerçekten, e, üzerinde düşünmemiz gereken bir konu. Ama dediğim gibi yani Dzeko ve İrfan Can, benim kendi adıma konuşuyorum, çok erken çıktı oyundan. Yani bu kadar erken çıkmamalı.
Aynen.
Hep beraber çıkmamalılardı yani.
Aynen. Ya şimdi bakıldığında e, biz şimdi seninle konuşuyoruz ya, geçmiş programlarda da konuştuk.
E, bu kanatlarda eksiklik var diye, performans anlamında eksiklikler görüyoruz diye konuşmuştuk. E, keşke abi şu Samsunspor'un yaptığını yapsak, Douglas Costa'yı biz alsaydık be abi. Tadic'in performans düşüklüğünden sonra e, kesinlikle keşke e, başkan Douglas Costa'yı alsaydı iyi olurdu diye düşünüyorum ben şimdi. Costa da şu anda Douglas Costa'nın performans anlamında nasıl olduğunu bilmiyorum ben.
Ya Amerika'dan geldi. Hani muhtemelen, e, eski formunda değildir ama sonuçta hani Samsunspor'un bir şeyler yapmaya çalıştığını, e, görüyoruz. Onu anlatmaya çalıştım. E, bir de Samsunspor yani aslında Gaziantep kadar da çok kapanmadı.
Yani,
Yani çok atak bulduk biz bir şekilde.
tabii tabii.
Açıkları değerlendirdik. Öyle, e, yüzde yüz oynamamaya gelmemişlerdi. E, o yüzden fırsat bulduk yani.
Tabii. Özellikle özel aynen özellikle Fofana'nın oyuna girdikten sonra e, çok hareketli bir oyun anlayışına büründü Samsunspor dakikalarda.
Evet, evet.
Ben dedim zaten Fofana oyuna girdikten sonra e, kesinlikle Samsun biraz kapanıp zaman zaman yeri geldiğinde yakaladığı, yakaladığı pozisyonda kontratak pozisyonlarını değerlendirecektir diye düşündüm. E zaten
Ya bir ölü topla işte onlar da buldular golü.
zaten Fofana oyuna girdikten sonra aşağı yukarı belliydi abi. E, yakalayıp kontratağı değerlendireceklerini düşündüm ben. Fenerbahçe'yi yakalayıp. E, nitekim İsmail'in hatasında e, az kalsın e, golü buluyorlardı abi.
Ya biz hem kontra ataklarda hem set oyununda, e, tabii öncelikli olarak set oyununda ama kontra atakta da çok fazla, e, şans bulduk. Ama değerlendiremedik. Gerçekten bazen top girmeyince girmiyor. Yani, e, Cengiz'in pozisyonu, ayağının altından kaçan top, işte kafa vuruşunda, e, dışarı çıkması, daha sonrasında Batshuayi'nin kenardan bir tane sektirdiği var. Çizgi önünde Samsunsporlu oyuncu çıkardı. E, şu anda aklıma gelenleri söylüyorum. Batshuayi yine girdiğinde çok sert vuruşla bir tane vurdu, e, oyuncu. Kafayla kornere attı. Yani çok atak vardı, çok yüklendik. Olması gereken futbolu oynadık ama, e, sonucu, e, yapamadık. Şimdi bu akşam Hı hı.
Sonucu yapamadık. E, lafını kesiyorum. Sonucu yapamadık. Katılıyorum sana. Ama şimdi Cengiz e, Ünder zaten hep aynı şeyler abi. Yani ben baktığımda e, soluna çekiyor, topu tokatlıyor, gidiyor, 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 gidiyor. Daha, daha efektif şeyler lazım abi bize. E, bunu söyleyebilirim. E, bir taraftan da e, Çağlar Söyüncü transferinin ne kadar önem arz ettiğini bir kere daha görmüş olduk. Kendi adıma söylüyorum bunu.
Hı hı.
Bilmiyorum sen nasıl düşünüyorsun bu konuyla alakalı. E, bir de şimdi Çağlar Söyüncü geldiğinde orada Osayi Samuel de yok. Osayi Samuel'le bugün inan bana Çağlar Söyüncü sahada olsaydı e, inanır mısın e, kanat pozisyonda biz belki Cengiz'i kullanmazdık.
diye düşünüyorum. Osayi Samuel de çünkü sağ açık oynayabiliyor. Osayi Samuel, Mert Müldür, Çağlar Söyüncü olabilirdi.
Hmm.
Daha da efektif olabilirdi. Şimdi Osayi Samuel'i biz çok sprinter abi. İnanılmaz. Belki Fenerbahçe takımının en hızlı oyuncusu abi. Onu bir öne attığımızda orta sahanın sağ açına inan bana yani orada nefes aldırmazdık abi. Ferdi, sen diyorsun ya şimdi Ferdi. Ferdi neredeyse ciğerini bırakacaktı abi. E, Osayi de Ferdi'nin bir diğer e, tarzı abi.
Evet. Hı hı. Ya işte
Bu sefer takım hiç çıkamayacak. Yani Samsun hiç çıkamayacaktı biliyor musun? İşte,
Oradan o, orada bir de şöyle oldu. Şimdi King e, normalde sol kanat yerine girdi oyuna ama oyuna girdikten sonra doğrudan sol kanat oynamadı. Emre Mor geçti oraya. E, Emre Mor'la Ferdi de e, ne kadar çok pratikleri var bilmiyorum. Hani King olsaydı belki yine fiziken King orada olsaydı, oynasaydı belki biraz daha bir şeyler bulabilirdik ama artık bir, bir yerden sonra tamamen e, taktik, disiplinden de oyuncular bir şekilde kopabiliyorlar. Çünkü e, zaman az kalmış oluyor. Dolayısıyla orada da bir e, kesinti oldu. Dediğin gibi yani Osayi geldikten sonra e, ama ben İrfan Can varken şu anda zaten başka hiçbir şey düşünmem ki. Ben doksan dakika oynatırım İrfan Can'ı ya. Şu, şu haliyle yani.
tabii tabii. Ya demek istediğim yani e, sadece e, ben kendime göre bir değerlendirme yapıyorum burada.
Ya a- tabii tabii anladım ben seni.
Ama işte e, Mert Müldür diyoruz biz iyidir, güzeldir, hoştur diye ama yani abi bir Osayi Samuel etmez şu anda. Yani performans anlamında bakıldığında. Osayi olsaydı bugün inan bana e, Djiku'da olsaydı belki e, bu sıkıntıları yaşamazdık diye düşünüyorum.
Abi yani ben e, defansif anlamda çok büyük bir sıkıntı yaşadığımızı düşünmüyorum. Yediğimiz golü de hani defans e, problemi olarak defans problemi olarak görmüyorum ama sen hani hız olarak bahsediyorsun anladığım kadarıyla.
Değil, değil, defans değil. Hız, hız abi hız.
Evet.
Bugün, bugün e,
Ee, ki Oosterwolde'de Oosterwolde'nin performansı yüksekti. E, yani yükseliyor daha doğrusu genel olarak. Mert Müldür de iyi oyunculardan biri ama e, yani bu maçın özelinde ben artık biraz şans faktörünü öne koyuyorum. Yani elimizden geleni yaptık. Sadece e, tabii Samsunsporlular da doğal olarak zaman geçirdiler. Süreye oynadılar. E, bir şekilde. İlk yarıda bir pozisyon vardı. Dzeko'nun son e, çizgiden geri çevirip e, sanırım Zeki Yavru'ydu. Önce eline çarpıyor sonra ayağına ayakla mı vuruyor? Ben öyle bir gördüm sanki ama bir el müdahalesi var mıydı orada sence?
ben de o pozisyona baktım ama e, pek şey yapamadım yani çözemedim durumu.
Çünkü top böyle sekerek geliyor sanki elinin üstünden yani e, dönerek geliyor. O yüzden tam e, net bir şekilde göremedim ama bana ilk baktığımda var gibi geldi. E, tekrardan bir bakmak lazım. E, ama yani gerçekten yazık oldu diye düşünüyorum ama hmm, yani yelkenleri dik tutalım bence.
Yani bir de şöyle bir şey daha söylemek istiyorum. Abi şu son dakikalarda e, gol bulamadığımız dakikalar içerisinde şu topu şu topu biz niye şişirtiyoruz abi? Ben onu anlamadım. Kısa oyuncu ya kısa oyuncularımız var.
Evet evet aynen o, o var ya. Her ay Mert Mert vuruyor. Mert Müldür gelen topa vuruyor stop etmeden. Gelişi güzel. İsmail vuruyor. Hatta Bonucci bile ta kendisinden e, bekleneni hani ileri çıkıp çok yapmadı. Hani bir iki kere yaptı. Hani ben daha çok e, bir top şişirilecekse Bonucci şişirir diye düşünüyordum.
Şimdi zaten Samsunspor'un istediği de bu abi. Ne kadar çok top şişirilirse e, bu onların işine yarıyor abi. Biz e, hızlı oyuncularımız var abi bizim. Bakıldığında Oosterwolde,
Ya da hiçbir mesela ceza sahası dışından şut denemiyoruz. Hani Ferdi garibim uğraştı orada, hani şey yaptı, vurmaya çalıştı ama ben o ceza sahası dışı şutlar için de söylüyorum. Şimdi Cengiz çekip vuruyor, çekip vuruyor ama Cengiz'i çözdüler artık.
aynen.
Hani İrfan o konuda belki biraz daha iyi olabilirdi dışarıdan vuruş konusunda. Ya da szymanski. Szymanski de çıktı mesela daha sonrasında.
Tabii.
Emre Mor girdi oyuna. Emre Mor ne yapıyor ki yani? Neyine güvenip hoca onu oyuna koyuyor?
Ee, ben biliyorsun geçen programda Emre Mor'u savundum. Ama e, hem Fenerbahçe için hem Fenerbahçe için hem de kendisi için bence kiralık gitmesinde fayda var. Çünkü e, Emre Mor'un süre alması lazım abi. Bu onun psikolojisini de etkiliyor kanaatimce, ben öyle söyleyeyim. E, çünkü ne kadar çok süre alırsa e, altı aylık kiralık gidecek diye duydum. İnşallah kendisini düzeltir ve Fenerbahçe'ye yararlı bir şekilde döneceğini umut ediyorum. Ama az önce de demiş olduğum gibi şu uzun toplar bizim canımızı bugün çok yaktı abi. Top bizdeyken biz gereksiz bir anlamda son üç dört dakika maçta, maçın bitimine son üç dört dakika kala çok anlamsız bir şekilde abi topu şişiriyoruz. Ee, biraz bence İsmail Hoca'nın bu biliyorsun Barcelona'nın yapmış olduğu bir oyun felsefesi var. Tiki taka gibi. Ee, bu tiki taka oyununda abi Barcelona o biliyorsun o deliği bulana kadar, o boşluğu bulana kadar çeviriyor abi. İsterse dakika doksan artı yedi olsun abi. Ben Barcelona'nın o huyunu çok seviyorum abi Barcelona'nın. Biz de öyle olmalıydık abi. Yani son dört beş dakikayı bulacaktık abi.
Evet yani bakalım bu maç bu şekilde berabere sonuçlandı. Şimdi çarşamba günü e, Başakşehir'le karşılaşacağız. Çok teşekkür ediyorum abi.
Ben teşekkür ediyorum. Şimdi e, inşallah Galatasaray Trabzonspor maçında da e, bir puan kaybı olur diye düşünüyorum. E, belli de olmaz yani bakarsın, belli de olmaz yani.
Bakalım göreceğiz.
Bakarsın Galatasaray belki yenilebilir abi yani olmayacak iş değil.
Olabilir, e, olabilir. Birazdan o maçı da e, izleyeceğiz, bakacağız, takip edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, varsa yorumlarınızı yorumlarda bulunmayı unutmayın. E, böyle bir yol kazası oldu bugün ama e, moral bozmak yok. Şampiyonluğa emin adımlarla devam edeceğiz. Taraftardan da bugün olduğu gibi tam desteğe e, devam etmelerini istiyoruz. Önümüzdeki programda tekrardan görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşça kalın.